Hepinize merhaba sevgili takipçilerim. Saat şu anda telefona bakıyoruz, altıma bakın. Öğlenin 14.40'ı, yani 2.30. Şöyle bir yağmurlu bir gündeyiz ve Grand Theft Auto 4'te online'da dolaşıyorum ve şimdi size NPC'lerin ne yaptığını göstereceğim. Bakın şimdi aşağıdan bir kadıncağız geçiyor. Kadın tabii benim sniper'ı görünce korktu ama şurada iki tane abimiz var. <clears throat> Bir tanesi soğuktan titriyor. Fakat üstüne bakalım. Bakın bunun altına saklanmışlar. Bu abimiz bunu açtı gidiyor. Fakat bu abimiz gidemiyor. Yukarı bakıyor ve titremeye devam ediyor. Sonra buradan bir abi daha geliyor. Bunlar birazdan mont giyecekler. Aynı zamanda bakın burada da böyle insanlar var falan filan. Fakat şöyle bir ilginçlik var. Ben demin şuradaki gazete kutusuna ateş ettim ve bu sefer gazete kutusuna ateş etmemle yerden gazeteleri alıp kafasına koyan insanlar gördüm. Bakın bu abi gibi. Bakın gazeteleri alıyorlar, kafalarına koyup gidiyorlar. Bakın bu da montunu giymiş. Yağmur yağdığı zaman mont giyiyorlar. Bakın bu da şimdi bıraktı. Eller serbest şey diyor falan filan. Şimdi ablamıza bakalım ne yapacak. Ablamız da herhalde o adama şaşırıyor falan. İnanılmaz bir şey kardeşim. İnanamıyorum. İnanılmaz bir şey. Bakın ilerideki insanlara bakın şimdi. Bakın geçip gidiyorlar. Orada durdukları zaman şeylerini bırakıyorlar. Burada durdukları zaman yukarıda bu olduğu için korunuyorlar diye. Eğer dururlarsa, ki şu anda durmadılar, size denk gelmedi ama mesela şemsiyelerini açmak için şunların da altına geçiyorlar falan. Kafayı yiyeceğim ya.